Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümü Uzak Şehir'de geride bıraktık. Peki Alya karakteri Uzak Şehir dizisinde Cihan ile Mine ilişkisini öğrenecek mi? Ve öğrense ne olacak? Tabii ki de arkadaşlar çok fazla büyük bir tepki vermeye çalış vermek istemeyecek ama tabii ki de bu duruma çok bozulacak gibi görünüyor. Çünkü Alya kendini kandırılmış hissedecek. Ama dediğim gibi bu ilişkinin ortaya çıkması tabii ki de Cihan için hiç iyi olmasa da dediğim gibi Alya ve Cihan'ın daha fazla yakınlaşmasına da neden olabilir. Çünkü Alya karakterin Cihan'ı önemsediği anlamına geliyor. Önümüzdeki bölümlerde bakalım Cihan ile Alya arasında bizleri neler bekliyor olacak. Tabii ki de arkadaşlar Cihan ile Mine'nin ilişkisi mutlaka ortaya çıkacağını düşünüyorum. Hatta Alya zaten şüphelenmeye bile başladı. Önümüzdeki bölümlerde atacağı adımlarla bu ilişkiyi çözeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de e, Alya ve e, Cihan aşkı bir an önce başlasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterelim. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.